Selamünaleyküm dostlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah'a şükür iyisinizdir. Bizler de iyiyiz. Ee, yıllardır söylüyorum ben hep bütün kamp, kamp ekipmanlarımı AliExpress'ten getiriyorum. Ee, oradan e, alışveriş yaptığım sitelerin e, kampla ilgili malzemelerini sizler için şöyle bir slide gösterisi hazırladım. İlk başa, e, burası bak çok önemli. İlk başa kablosuz yaka mikrofonunu koydum. İkili olanları iki yüz yirmi beş T L yazıyor. Üçlü olan, yani iki kişi gittiğiniz zaman iki kişinin yakasına takabileceğiniz kablosuz yaka mikrofonu üç yüz otuz beş lira civarı. Türkiye'de muadilleri e, tekli olan yedi yüz lira, e, üçlü olan bin lira civarı. Onun bir arkadaşım getirmişti. Testini yaptık. Gerçekten çok kaliteli. Ben de siparişini verdim. Sipariş geldiği zaman sizinle paylaşacağım. Özellikle ilk başa yakasız mikrofonu koydum. Onu iyice bir detaylı inceleyin. Ee, biz inceledik. Getiren bir arkadaşım var. Gerçekten altmış metre mesafesi var. Yani kamp alanından, çadırınızdan elli altmış metre uzaklaştığınız zaman bile çekiyor. Gerçekten çok kaliteli. Onun için onu başa koydum. Diğer e, slide gösterisinde de işte işinize gelebilecek şekilde çadırları, e, uyku tulumlarını, sırt çantalarını, e, kamp e, ocaklarını, her şeyi bir slide gösterisi, gösterisi olarak hazırladım. Yani Türkiye'deki kamp malzemeleriyle AliExpress'teki kamp malzemeleri arasındaki fiyat farkını kafanızda bir canlandırın. Ee, eskisi gibi değil arkadaşlar. Sipariş verdiğiniz zaman e, güvenilir firmalar on beş gün içinde Türkiye'ye geliyor. Gerçekten çok kaliteli malzemeler var. Ben bütün ekipmanlarımı oradan getirdim. Ee, ben AliExpress'in ortağı değilim. Ben sizin cebinizi düşünüyorum. Benim tahminime göre bu slide gösterisinde bakacağınız malzemelerden, yani bir kamp sırt çantasından çadırına, matına, tencere setine, bıçağına, tüpüne kadar ayarlayıp ayar böyle bir şey tasarlarsanız aşağı yukarı bin beş yüz liraya her şeyi toparlarsınız. Ama Türkiye'de sadece bin beş yüz liraya, bin lira, bin beş yüz lira arası bir çadır alırsınız. Onun için e, parmağınızdan geçmeyin. Sonuna kadar izleyin. Gerçekten e, sizin için faydalı olacak şeylerin fotoğraflarını çekip bir slide gösterisi hazırladım. E, size iyi seyirler diyorum, diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Başka bir videoda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.